Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar, akşamınız güzel olsun. Ben diyorum ki sabahtan beri bir evde bizim hummalı bir çalışma var. Hazırlıklar var. Ya bu hazırlıklar ne derken dayı kim gelmiş? Tıknaz gelin, Silikon Murat, ondan sonra Kral Ahmet, bizim Çalıbacak Hilal, ondan sonra Karaların Yusuf, Pinti Yusuf. Ondan sonra pilavlar, börekler, tombalak. Neydi bu bebeğin adı? Tombalak Berkay. Ya. Ondan sonra diyorlar ki tabi ne olacak? Bak. Bak misafirleri tek tek göstereyim arkadaşlar. Aha. Kral burada. Kralım burada. Tombalak burada. Tombalak burada. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Aleykümselam. Aleykümselam. Boncukcuğum neler yaptın bakalım bir. Keşkeklerimiz hazır. Böreklerimiz hazır. Çöreklerimiz hazır. Oh pilavı da at tabi. Pirinç de bedava.
Pirinç de bitti.
Oh pirinç de bitti. Süleyman aldıydı 50 kilo.
50 kilo. 20 kilo.
Kaç?
20 kilo da ben alacağım bu sefer.
Kaç kilo aldın? Sen alır musun? Siz alma dibinde büyümüşsünüz. He? Ya ah ulan ah. Ah ulan. Bu kıymetliler gelince eli ayağına dolanıyor ya. Eli ayağına dolanıyor. Kıymetleri gelince eli ayağına dolanıyor. Ama niye? Kıymetli çünkü abi. Kıymetli. Berkuş. Nasıl gidiyor oluş? Bana bak hele bir. Bana bak. Seviyor musun beni?
Evet.
Nereye?
Taktın mı şeyi?
Evet.
Nereye taktın?
O küçük şeyin
Esra.
Esna.
Şunlardan yap. Şuna, şu sapı tak da şu kavanoza.
Evde. Evde baksana Aslı tavuk yapmışlar kız köyden topladı bu tavuğu.
Kavanozda yoğurtma bak.
Bir bakayım dur kız.
Aha şu sapı takamadım ben şey içinde.
Dur tıknaz.
Çalkala hibini.
Tıknaz vallahi tavukları görüyorum. Ben aldım tavuğu da. Parasını da vermedi. Murat'a gelince parasını veriyor, bana gelince vermiyor. He?
Vereyim dedim almadı ben. Niye yalan konuşuyor?
Murat'a diyor ki al al vallahi hakkım bak yemin ettim bak. Bak bana yemin falan etmedin. Al şu parayı yemin et diyorsun demedin. Bana da yandan yandan böyle uzatıyor. Al al diyor ama geri elin çekiliyor. Ah boncuk, ah boncuk. Bunların hesabını nasıl vereceksin? He? Evlat ayırmanın bu kadar hesabını ben öksüz büyüdüm. Ana baba sevgisi görmedim. Hep dayak, hep hakaret, hep bir dışlanmaydı. Murat'a elmaları, portakalları soyardım da bana da kabuklarını verirdin.
Bu yaşa geldiniz daha soyuyorsun utanmazlar.
He? Bana da kabuklarını verdin.
Soymuyor mu? Ha.
Kimi soydun, babamı mı? Belli, soyduğun belli. 49 yıldır adamı soymuşsun.
49 yıldır.
Bunu mu yoğuracağız?
Ya
Ha, bunu çalkala şunun için.
adamın tohumu hıyar olmuş bamya.
Hepsini şey mi koyacağım?
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Hepsini mi koyacağım? Hayır da.
Hayır hayır diye diye bayır.
Yok kaynar mı?
Hadi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ben ne desem boş, ne yapsam boş. Arkasına da tıknaz almış. Tıknazın bir ebesi hastaymış. Şeyden geldiler. Adı neydi? Köyden geldi. Kaç yaşındaydı ben?
Valla 90-91 mi bilmiyorum.
91 mi? Dağa salın kız onu daha. Dağda bir gez.
Atatürk'ün zamanına sağ olmuş.
Dağa salsınlar dağa.
Atatürk'ün zamanında.
Dağda kurt kuş. Vallahi geziyor. Köylere iniyor. 90'dan sonra dağa salacaksın abi.
Kaç tane kızı var yere kucak koyuyorlar. O dağa salarlar.
Bir gitsin bir dağda bir dolaşsın bir.
Ha, bizi götürüp dağa salarlar oğlanlar.
Vallahi 90'ı eğer Allah izin verirse 90'ı görürsen 90'da dağdasın anne.
Kızlar oğlan salmıyor.
Eğer bir gece içinde sağ çıkabilirsen bir 90 sene daha, bir 90 sene daha yaşarsın.
Ben 90'ı kapıyı vallahi demeyin görmüyor.
Ama çıkmazsan kurda kuşa helal olsun diyeceğim.
Yok yok. Görmem ben 90.
Bugün vallahi o çakırın götlek katır vardı. Onu yemişler. Yarısını yemiş. Ayakta kız hala. Hala unutamıyorum kız ben. Esra şeye gidiyoruz o.
Ölmemiş değil mi? Dur ben sana getireceğim.
Yalmasanın dibine gidiyoruz. Orada o yarısını demle demle tabii.
Çay demleyeyim mi?
Yarısını yemiş. Ayakta hala.
Al telefon çalıyor. Kim o?
İlk defa.
Alo.
Alo. Alo efendim.
Efendim. Aleyküm selam kızım. Pilav pişiriyorsun, gel yiyelim.
Gel yiyelim, gel yiyelim. Kızım afiyet olsun.
Gelmiyor musun Ankara'dan?
Ankara'dan gelmiyor mu kız?
Gel yemek yiyelim.
Burcu. Onu hayır, onu yerine koy. Onu yerine koy. Silikon Bey merhaba. Sabahtan beri bizim evde bir hazırlık var. Hummalı bir hazırlık.
Ne gibi?
Yemekler, çörekler, tatlılar, börekler.
Ne gibi?
Niye eline mi yapıştı, bir tatlı alıp gelseydin ya?
Tatlı alamadım.
Baklava.
Trafik çok yoğundu. O yollara giremedik.
Kızın ara hemen, gazi vurma var.
Direkt geldik. Tamam gelir alır o.
Hayır hayır, kızın evi, kızın tam çıkış dükkanı şeyin pastane neydi, hastane karşısında gazi vurma var.
Kızım alır. Tamam alır kızım. Sıkıntı yok. Hemen alır. Hemen alır. Ben sıkıntı yok.
Yürü bir aldır bakalım hadi.
Alır.
Hadi bir aldır bakalım da. Ha, bu da spor yapıyor. Evet, herkes tersine spor yapar. Yap bakayım spor, dur. Evet. Dur bakalım. Evet arkadaşlar, Berkuş Bey spor yapıyor. Bakalım zayıflama imkanı var mı? Göreceğiz. Kaç yaptın kaç?
Tatlım ne yapıyorsun?
200.
Çıktın mı?
Efendim?
200.
200 tane yaptın.
Yok.
Tamam.
1 900.
Gelirken tatlı içecek tatlı alıyorsun.
900 tane yaptın.
Bir de içecek alıp geliyorsun.
Yok 1.
Ha.
1.
Hadi yap, devam et. Gazi Burma tam karşıda.
Amcam diyor ki orada Gazi Burma varmış orada neredeyse orada.
300, 400, 500, 600, 700,
Tamam.
Ne oldu?
800, 900, 1000.
Hani?
Biz Gazi Burma'dan almıyoruz tatlıyı. Doğru diyor bak. Biz mesela Gazi Burma'dan tatlı almıyoruz. Doğru diyor.
Tamam, nerede var?
Yani.
Ne var?
Tamam. Sen içecekte limonata biliyorsan limonata al ya da gazoz al.
Bir
Türk malı olsun.
Bim'de kadayıf var.
Yabancı alma sakın.
Vay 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 vay.
Gel hadi öldürdüm seni.
Kız, kız tıknazda siz ne yaptınız kız? Burcu mu? He?
Hacı diyeceksin hacı.
Burcu hacım, Burcu ablam, zengin kız kardeşin yanında mısın? He?
Geldi geldi Ankara'dan geldi.
Ankara'dan geldi mi?
Gel.
Ağzına usta.
Hadi görüşeceğiz hadi.
Aha, ezan okunuyor.
Hadi. Hadi oldu canım.
Burcu ablam. Ablam, Ankara'dan ne getirdin bana ablam?
Eşek gelmesin.
Ya ne getir? Ne bileyim, Ankara'nın neyi meşhur? <laughs> Neyi? Oo, getirseydin ya kız iki tane. Ne oldu? Berkay ne diyor? Berkay ne diyor? İki tane diyor. İkisini de alıyormuş. Hem Maltepeli hem Lina'yı alıyor. Vallahi ağzına tükürür. Ağzına hasta. Ağzına hasta. İyi hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi bekleyin hadi.
Ha burada burada. Geliyor mu? Gel.
Geliyor geliyor.
Hadi.
15 dakikaya burada ol.
Tamam gel sen gel, bırak Murat'ı. Lina'yı al gel. Aman sen mi kocandan? Kız kocan kuyruk şey gibi oynatıyor olsun. Fino köpeği gibi bizim gelinle sen. Bir de kocamdan izin alamam diyor. Almadan gelemem diyor. Tabii dilleri çıkartıyorlar.
Sen de ben namaz kılınca gelsin.
<laughs> Git şu topu al gel. Git şu topu al gel. <laughs> Tabii aşkım.
700 lira trafik.
<laughs> Tabii aşkım. Ben mi?
Esra.
Ben erkeğim.
Şeyse şunu atacağım bak.
Vallahi yumruğu vurunca oturtturum adamı. Hadi bakalım görüşürüz ablam.
11.700 lira trafik.
Dikkat et ablam. Sen.
16.800 lira da kasko.
Hadi görüşürüz. Bay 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 bay.
Bu nasıl bir şey kız Esra? Ne ki?
Evet. Esra.